Efendim iyi ki varsın da şimdiki konuğumuz iş insanı Mine Sonsuz. Mine Hanım'la güzellik üzerine konuşacağız. Mine Hanım nasılsınız?
Hakan Bey merhabalar, İmren Hanım merhabalar.
Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Ben iyiyim, çok teşekkür ediyorum. Stüdyolarınıza davetiniz için, iyi ki varsınız programına davetiniz için de çok teşekkür ederim. Ve bu arada tüm izleyenlere de gönülden merhaba diliyorum. Ben iyiyim, sizlerle sohbet etmeye geldim. Hazırım ve sorularınızı bekliyorum.
Tamam, süper.
Bizler de iyiyiz. Evet, çok büyük bir enerjiyle sabah sabah gerçekten bize
Aynen süper.
Çok şükür.
moral verdiniz. Şimdi biraz sizi tanıyabilir miyiz Mine Hanım?
Elbette ki, elbette ki memnuniyetle. Şöyle söyleyeyim, ben Selanikli bir ailenin ferdiyim.
Aa, ne kadar güzel.
Ve işletme üzerine eğitimimi tamamladıktan sonra hep kafamda şöyle bir durum var ya, ben kendi işimi yapmak isteyen bir yapıdayım. Daha girişimci bir ruha sahip olduğumu söyleyebilirim. Farklı farklı sektörlerde, yabancı firmalarda dahil buna, farklı farklı sektörlerde bir takım görevler üstlendikten sonra dedim ki ben kendimi yerini bulamamış bir saksı çiçeği gibi hissediyorum. Ve sonunda da bu düşünceden dolayı 22 senedir çok şükür sahibi olduğum güzellik merkezimi açtım.
22 sene.
22 sene, 1997 senesinde, ben o zamanlar tabii ki 29 yaşındaydım.
Hı hı.
Şu anda 51 yaşındayım.
Maşallah.
Fakat zaman gerçekten çok çabuk geçiyor ama sevgiyle, enerjiyle de Allah bildiğimizden şaşırtmasın diyorum.
Genellikle güzellik merkezi sahipleri yaşını pek söylemezler ama siz çekinmeden, ama 51'de göstermiyorsunuz.
Hiç Hakan Bey şöyle söyleyeyim, 55 mi gösteriyor? <laughs>
Yok.
Yok, çok daha genç gösteriyorsunuz.
<laughs> Yok, daha az tabii, olur mu öyle şey ya?
Hayır, hayır.
<laughs>
Çok şeker, hayır. Yani şunu söylemek istiyorum. Yani enerjiyle alakalı belki de büyük ihtimalle çalışmayı seviyorum. Bana her zaman böyle güzel iltifatlar eden kişilere de çalışmak yarıyor diyorum. İşleyen demir ışıldar, hayatla iç içe olmak. Çünkü bir şeylerle uğraştığınız zaman buna gönlünüzü, ruhunuzu, sevginizi, zihninizi, tüm varlığınızı dahil ediyorsunuz. İşinizden besleniyorsunuz. Tıpkı sizin burada şu anda yapmakta olduğunuz gibi gelen konuklarınızdan, ben de tabii ki kendi merkezimde bize gelen o çok sevgili danışanlarımızdan, onlar benden karşılıklı bir döngüdür bu. Ve bu da beni çok canlı tutuyor, mutlu oluyorum ve tabii ki burada şöyle bir şey de var. İnsanları mutlu edebilmeye yönelik bir durumda söz konusu.
Hı hı. Peki o zaman şöyle başlayalım.
Tabii ki buyurun.
Sizden kadınlar için birkaç bakım ve güzellik önerisi alarak başlayalım isterseniz.
Hı hı. Hı hı hı.
Neler önerirsiniz? Bir kere hani sadece aslında bu iş krem, tabii ki sadece kremler ve bakımlar da değil aslında.
Söyle. Geniş bir konu, farkındasınız değil mi? Tabii ki.
Biraz evde, yaşantıda, stresten uzak kalmada falan bitmiyor mu bu işler? Ne diyorsunuz?
Kesinlikle, kesinlikle Hakan Bey, şöyle aslında soru çok geniş kapsamlı bir soru.
Hı hı.
Nereden başlarsak sabaha kadar konuşabiliriz. Var mı sabrınız mı?
Estağfurullah.
<laughs> Şöyle bir şey var. Şimdi tabii ki kadınlar gerçekten özel yaratılmış varlıklar. Ben buna inanıyorum. Hakikaten her kadın, gerçekten her kadın güzeldir. O lafı da söylemek istemiyorum. Her kadın güzeldir ama bakımsız kadın vardır değil. Kadın yaratılış tarafından bir kere anne olmak özelliği verilmiş. Çok bana göre ulvi bir varlıktır.
Evet.
Güçlü bir varlıktır her şeyden önce. Çünkü bir yerde okuduğum kadarıyla, yanlış hatırlamıyorsam, bir kadının doğum esnasında, tabii normal doğum esnasında yaşadığı doğum sancısı aynı anda 57 kemiğinin aynı anda kırılmasıyla eşdeğerde bir acıyla karşılaştırılabiliyor.
Evet.
Dediğim gibi kadınlar özel güzel varlıklardır. Tabii ki kendimize bakmamız gerekiyor. Bu demek değildir ki, şimdi evet, o yüzden zaten biraz önce çekinmeden de dile getirdim. Evet, Ağustos 68 doğumlu bir bayanım ve şu ana kadar da bunun altını çiziyorum ama bunu yapanlara niye yaptırdılar anlamında değil. Botoks ya da benzeri şeylerle de henüz ben kendim tanışmadım. Şunu savunuyorum ben. Yaratılışta doğal bir yenilenme sürecimiz var. Vücudumuzun kendini yenileme süreci var. Bunu en güzel örnek, işte çocuğumuza bir şey kızartıyoruz, elimize yağ sıçradı. Oradaki mucizeye aslında çok rahat tanık olabiliriz. Bir bakın 8-9 gün sonra o kesikten ya da o yanıktan hiçbir eser kalmayacak. Dolayısıyla konuya nasıl baktığımız, kendimizi sevmemiz önemli. Kendimizle barışık olmamız, değerli, özel ve güzel olduğumuzu bilmek önemli. Bize gelen müşterilerimiz de bazen şey diyorlar, Mine Hanım hadi bizi güzelleştirin. Ben de tövbe haşa diyorum. Biz zaten güzeliz. Biz sadece olanı parlatıyoruz.
Hı hı.
Olanın altını çiziyoruz. Tabii bu arada şunu söylemeden geçemeyeceğim. Hani bayanlara önerilerden bahsettik ya. Spor hayatımızın olmazsa olmazı olmak zorundadır. Bir kere tabii ki
Bir hatırlatma yapacağım bu arada. Sevgili seyircilerimiz, eğer bize ve Mine Hanım'a, Mine Sonsuz'a sorularınız varsa, çünkü çok büyük bir enerjiyle geldi. Eminim bu size de yansımıştır. Aşağıdaki telefon numaralarından ve mail adreslerinden bizlere ulaşabilirsiniz. Spor yapıyor musunuz?
Tabii ki yapıyorum.
Ne yapıyorsunuz?
Evet, yapıyorum. Bisiklete biniyorum.
Bisiklet çok güzel.
Evet, bisiklete biniyorum düzenli olarak. Yüzüyorum. Ama sizin kadar değil.
Evet, ben çok yüzdüm ama artık çok yüzmüyorum ama.
<laughs> Evet, biliyorum. Biliyorum. Yüzüyorum, bisiklete biniyorum. Jogging yapıyorum, yürüyüş yapıyorum. Fakat bunları ben illa işte kilo vereyim, fit olayım bu düşünceyle değil. İyi olmak için yapıyorum, iyi hissetmek için yapıyorum. Dolayısıyla ne dedik, toparlayacak olursak spor yapmamız çok önemli. Doğru beslenmemiz çok önemli. Hayatla iç içe olmamız önemli.
Peki mesela şu an evde oturan bayanlara hepsine sevgiler.
Evet, hepsine sevgiler.
Ne yapabilirler mesela?
Yani şöyle bir şey var. Tabii ki hepimizin cilt yapısı, yaşı, cildinin şikayeti, ihtiyacı farklı.
Hı hı hı.
Öyle bir durum vardır ki mesela 30'lu yaşlarındaki bir bayan ama bu kişi proteinden yoksun besleniyorsa, çok ciddi derecede bilinçsizce güneşleniyorsa, yanlış makyaj malzemeleri, daha doğrusu kalitesiz makyaj malzemeleri kullanıp bir de üstüne üstlük makyajını temizleme zahmetine bile girmiyorsa, yeterince su tüketilmiyorsa, çünkü bakın bu su Hakan Bey inanılmaz, yani şöyle düşünün, yer kürenin 4'te 3'ü su, insan vücudunun 4'te 3'ü su, beynin 4'te 3'ü su.
Su önemli. İnsanın da 4'te 3.
Bu oranda sizce bir tesadüf olabilir mi? Bence asla ve asla. Çünkü vücudumuzdaki o su dengesi aslında metabolizmanın doğru işlemesi, doğru çalışması. Buna sindirim, boşaltım, sonra kimse şikayet etmesin. İşte iki lokma yiyorum, bir kuzu yemiş gibi şiş hissediyorum. Ya da işte sabah taktığım yüzük, biz bayanlarda hep bu olur. Akşam yüzüğüm elimden çıkmıyor. Çorabımın lastikleri ayak bileğime iz yapmış. Neden? Ödem ve toksin. Bu aslında vücudun doğru çalışmadığının, bir yerlerde bir eksiklik ve aksaklık olduğunun göstergesidir. Dolayısıyla bu şekilde de bakabiliriz. Maske dedik. Maske tabii ki evet, hepimizin vücut yapısı, cilt yapısı farklı. Rastgele bir şey tabii ki söylemek istemiyorum. Aslında bu tabii ki kişiye özel olabilecek bir şeydir. Fakat bir dipnot olarak şunu belirtebilirim ki her şeyin mucizesi doğada saklıdır. Lütfen evimizde, hani o mutfağımızda kullandığımız, hiç ne olduğunu düşünmeden bile attığımız limon kabukları, salatalık kabukları, kivinin kabukları aslında birçok besin, meyve ve sebzede kabuğunda kendisinden daha fazla içerdiği işte folik asit, polifenol, efendim antioksidanlar, vitaminler, minerallerle dolu. Kivi mi yediniz? Bütün yüzünüze kabuklarını uygulayabilirsiniz. Keza aynı şekilde muz için de geçerli bu. Muz kabuğu ya da muz ve ballı yapılabilecek bir takım maskeler tabii ki yine cilde göre, işte kuru ciltse böyledir, yağlı ciltse şöyledir şeklinde. Ama tabii ki elimizde olanların da değerini bilmek zorundayız.
Peki Mine Hanım, kış ayları gelirken en çok tercih edilen cilt bakımları neler?
Söyle. İmran Hanımcığım şöyle bir şey, tabii ki öncelikle temizlemeye yönelik, arındırmaya ve dezenfekte etmeye yönelik bakımlar olduğunu söyleyebiliriz. Biz merkezimizde de aslında bir bakım değil, birden çok bakım alternatifleri vardır. Burada önemli olan kime, neyi, neden ve hangi uygulama uygundur?
Nasıl?
Onun için de yapılması gereken sadece şifahen değil ya da sadece böyle bir manzara seyreder gibi değil, bilgisayarlı cilt analiziyle, işte o yüzden diyorum teknoloji doğru yerde sahneye çıkmak zorunda. Ciltteki nem oranı, yağ oranı, gözeneklerin açıklığı, herhangi bir atrofi dediğimiz deformasyon, buna benzer problemler varsa bu şekilde bir seyir izlenir. Ama ne yapılırsa yapılsın ilk etapta tabii ki alfabenin A'sı gibi düşünmek lazım. Temizleme, dezenfekte bakımlarının yapılması lazım. Bu şey gibidir. Tarlaya tohum ekmeden önce toprağın havalandırılması, işlenmesi.
Havalandırma. Ha.
Diyelim ki daha sonradan kişi 35-40 yaş arasında bir bayan ama çok ciddi derecede de vitamine ihtiyacı var. Sigara içen bir kişi diyelim ki yoğun derecede, sarımtırak, çok çok maalesef yani ben bilmiyorum ya, hiç hayatım boyunca içmedim.
Sigara sağlığa zararlıdır zaten biliyorsunuz.
Umarım da içmem. Çünkü büyük de konuşmamak lazım. Hiç sigara içmedim, hiç içmiyorum deyip de daha sonradan günde bir iki paket içenler de vardır. Bıraksalar ne kadar güzel olur. Çünkü sadece bir sigara yanmaya başladığında yanlış hatırlamıyorsam 14.000 ayrı zararlı madde açığa çıkıyor. Olay sadece başroldeki nikotinle ilgili değil. Biz sadece onu tanıyoruz.
Hı hı hı.
Dolayısıyla tabii sigara içenlerde hele bir de su içmiyorsa güneş faktörünü de göz önünde bulundurmamız lazım. Solgun, cansız, mat, sanki gripten yeni kalkmış gibi hasta, yapılan makyajın bile o canlı ifadesini ortaya koymayacak bir görüntü. Ne yaptık? Önce o cildin çok ciddi derecede temizlenmesi, siyah nokta ve ölü derilerden arındırılması, yoğun nem depo edici ve gözenek sıkılaştırıcı prosedürlerin tamamlanması. Ondan sonra işte o kişiye özel kısmı devreye giriyor. Yaşa göre 30'lu yaşlarda olabilir ama yaşa göre yıpranmış olabilir. Daha ileriki yaşlarda olabilir ama dikkat ede geldiği için beslenmesine, sporuna, işte ona buna bir sürü sağlıkla ilgili koşullara yaşından daha iyi durumda olabilir. Ne yapılacak? Oksijen bakımı mı yapılmalı, vitamin kokteyl mi yapılmalı ya da bir takım canlandırıcı, sıkılaştırıcı, toparlayıcı bakımlar mı yapılmalı? Ona göre zaten yola devam edilir ama mutlaka kişiye ve ihtiyaca özel olacak şekilde.
Özel.
Aynen.
Bunlar çok önemli tabii ki. Evet.
Tabii ki.
Hı hı. Evet sevgili seyircilerimiz, bize veya Mine Hanım'a, Mine Sonsuz'a sorularınız varsa aşağıdaki telefon numaralarından, e-mail adreslerinden ve sosyal medya hesaplarından bizlere ulaşabilirsiniz. Yani hayranlıkla dinliyorum çünkü çok güzel hayat tecrübeleriniz var.
Estağfurullah.
Hani burada işinizden daha çok hayatınızı anlatmanız gerçekten çok güzel bir şey.
Oldu değil mi o kadar? Paralel.
Çünkü evet, ikisi paralel yaşıyorsunuz, tahmin ediyorum yani.
İkisi evet, yaşıyorum çünkü. Paralel. Gerçekten öyle. Gerçekten öyle.
İmren, soruların var mı senin de merak ettiğin şeyler?
Var tabii ki.
Mine Hanımcığım, bölgesel zayıflama ile ilgili neler anlatacaksınız bize?
Söyle. Hı hı. Anlatırım seve seve. Şimdi bölgesel zayıflama ya da kilo verme, bunlar tabii ki yumurta mı tavuktan, tavuk mu yumurtadan şeklinde konular.
Tavuk mu yumurta mı?
Bunu belirtmeden önce şunu özellikle bakın, o kadar önemli bir husus ki ben 22 yıldır, hatta önümüzdeki günlerde iş yerimizin 23. yılını kutlayacağız. Hep şu dikkatimi çekti. Çevremizde kilolu olması gerekenden belki daha deformatif, belki daha fazla kilolu kişilerle karşılaşabiliyoruz. İnsanlar ve toplum aslında çok acımasız. Ben bunu bu şekilde değerlendiriyorum. Kimse kimsenin neden kilo aldığını, nasıl bir süreçten geçip de o duruma geldiğini, ne tür sağlık problemleri olup olmayıp ya da hayatında bir takım başta kortizon olmak üzere bir takım ilaç tedavileri var mıdır bilmeden bir kere kimseyi işte işte ne kadar orantısız, ne kadar öyle, ne kadar kilolu, ne kadar şişman, böyle yaftalar aslında daha üst dimalardaki kişilere bence yakışmayacak bir takım yaklaşımlar. Evet, herkes zaman zaman iner de çıkar da alırız da veririz de. Yeter ki şunu bilelim, doğru sistemlerle tabii ki başlangıçta yeme sistemimizi bir kere düzene sokarak, yani bu bir kere çok önemli. Şöyle bir dünya da yok aslında İmran Hanımcığım. Ben teknolojiden yararlanayım. İşte mutlaka duymuşsunuz. İşte kavitasyon sistemleri, radyofrekans teknikleri, elektromuscle, elektrokas uyarım sistemleri, lenf drenajlar, bir sürü teknikler var. Ama şunu diyemeyiz, ben tamam oraya gideyim, bana bu yapılsın ama sabaha da 3 poğaçayla başlayayım.
Yok.
Ben.
Öyle bir dünya yok.
Böyle bir sistem gerçekten yok. Ve işin enteresanı hiçbir yaş grubu için yok. Neden bunu özellikle söylüyorum? Tamam, yine mesela hatırlıyorum üniversite dönemimde çok hani böyle kendimizle barışık olmak istiyoruz ya. 20'li 30'lu yaşlarda insan bir hafta diyet yaptığında ya da sağlıklı beslendiğinde 2-3 kilo verirken bayanlar ne demek istediğimi çok iyi anlarlar. 35-40'tan sonra hele ki işin içine doğum, birkaç doğum ya da evet premenopoz, menopoz tarzında durumlar, yaşamsal olası durumlar girince işler o kadar kolay ilerlemiyor.
Tabii.
Hormonal dengenin bozulması, östrojen hormonuyla ilgili başlangıçta. Dolayısıyla orada da şunu yapmamız gerekiyor. Bize gelen bu konudaki danışanlarımıza bakıyoruz. Aynı mantıkla önce sağlık formumuzu dolduruyoruz. Uygulanmasını engelleyen bir husus var mı yok mu bunu anlamamız gerekir. Çünkü her teknoloji herkese de uygulanacak diye bir sistem yok. Ya da bir şeyin daha altını çizmek istiyorum. Her yeni çıkan şey de mucizevi değildir. Aslında bir şey söyleyeyim mi? Hiçbir şey mucizevi değildir. Mucize insanın kendisidir. Karar verir, bir karar sürecidir bu, yapacağım der. Doğru teknolojilerden yararlanır. Tabii ki onun kendi vücut yapısına uygun olması.
Yani şunu demek istiyorum. Mesela 50 yaş üzeri, 60 yaş üzeri bir bayanda kavitasyon ve radyofrekans bölgesel fazlalıkların giderilmesinde çok etkili olurken ama kas ve kemik sistemi daha yoğun olan, daha aktif hareket edilebilecek kişilerde power çok güzel sonuçlar verebilir.
Hı hı.
Yani bakma, kişiye göre programları adapte etmek burada çok önemlidir.
Siz de daha çok anladığım kadarıyla kişiyi tanıyarak işte hani cildiyle de alakalı, kilosuyla da psikolojisiyle de tanıyıp ona göre.
Tabii ki her zaman, her zaman. Aynen aynen. Evet. Yapılmaması gerekiyorsa da yapılmamalıdır. Bu kadar net.
Hı hı hı. Yani ya sırf kadınlar için değil bu arada, değil mi? Erkekler için de aynı şeyler geçerli az çok.
Yani bizim merkezimizde kadınlar.
Ya artık erkekler de daha şeyler.
<laughs> Biz kadınların tarafındayız.
Siz de kadınlar.
Bizim merkezimiz.
Ne, ben erkek olarak geldiğimde yardımcı olmuyor musunuz?
Gizem Hanım'la beraber bekliyoruz. <laughs>
Tamam, Gizem Hanım'la beraber. Peki doğum sonrası?
Ancak o şartla girebilirsiniz.
Tamam.
Tamam.
Peki doğum sonrası kadınlarda ne gibi deformasyonlar ya da ne gibi ihtiyaçlar doğabiliyor?
Deformasyon ya da. Söyleyeyim. Şöyle ki Hakan Bey, şimdi tabii ki doğum o süreç çok özel bir süreç. O doğum hamilelik dönemindeki sürecin nasıl geçirildiği de aslında önemli. Yani şunu da yapmamak lazım. Nasılsa ben şimdi bir bebek bekliyorum. Oh saldım çayıra, Mevlam kayıra, ne bulursak yiyelim değil. Sonrasında çünkü toparlaması da zor olabiliyor. Yani bebeğin de sağlığını düşünerek, kendi sonraki toparlanma sürecimizi de düşünerek makul bir yeme sistemiyle bir kere o süreç tamamlandıktan sonra şunu ben kesinlikle öneriyorum.
Hı hı.
Tabii ki bir anne olarak her şeyden önce hamilelik sonrası eğer fiziksel bir problem ya da bir engel yoksa bütün anneler bebeklerini emzirmelidir. Bu anneliğin doğal sürecinde bence olması gereken bir kere sütün faydalarına daha girmiyoruz. Yani o bir kere ayrı bir konu. Bu olmalıdır. Ve prolaktin hormonu o noktada prolaktin hormonu aynı zamanda da hamilelik sonrasındaki kiloların verilmesinde de etkilidir. Çünkü bir kadın emzirme sürecinde her hafta artı 250 kalori daha yakabiliyor sadece emzirerek. Fakat bir anne ben emziriyorum deyip anneannelerin, babaannelerin getirdiği baklavalar, meyve suları, şerbetlerle değil, sadece su bile sıvı gıda alarak da bunu çok rahat sağlayabiliyoruz. Evet tabii ki bir anne o süreçte bebeğiyle beraber rahat hareket edebilecek konuma geldikten sonra mutlaka en basit yürüyüş yaparak bile bebek arabasına onu koyup onu bir sanki fitness sistemi gibi düşünüp bebek de içinde, bebek bol oksijen alsın, anne de yürüsün, bebek de oksijen alsın, çok güzel bir yapılabilecek en basit egzersizlerdendir.
Anne de yürüsün.
Şunu da belirtmek istiyorum. Genelde hani teknoloji ve nimetlerinden bahsettik ya, hamilelik döneminde asla bu tür uygulamalar yapılmaz, yapılmamalıdır. Emzirme döneminde de bazıları evet ama çoğunlukla yapılmamalıdır.
Hekim danışmanlığında ya da.
Kesinlikle evet, kesinlikle aynen öyle.
Evet.